Atlas ve Gökkuşağı Balonu. Bir zamanlar kalbi sevgiyle dolu Atlas adında küçük bir çocuk varmış. Bir sabah bahçesinde güneşin ışıklarını yansıtan dev gibi ve rengarenk sihirli bir balon bulmuş. Bu balon o kadar parlakmış ki ona bakanın içi neşeyle doluyormuş. "Merhaba Atlas, dünyanın renklerini keşfetmeye hazır mısın?" diye şakımış minik kuş Mavi. Atlas sevinçle balona binmiş ve gökyüzüne doğru süzülmeye başlamışlar. Altlarında evler küçücük oyuncaklar gibi kalmış. İlk durakları uçsuz bucaksız, yemyeşil bir ormanmış. Atlas yukarıdan bakınca ağaçların devasa marullara benzediğini fark etmiş. Ormanın derinliklerinden gelen kuş sesleri balonun etrafında dans ediyormuş. Mavi, "Bak Atlas, orası altın sarısı bir çöl," diye seslenmiş. Aşağıda devasa kum tepeleri varmış. Kumların arasında yürüyen kocaman bir fil, hortumuyla balona selam vermiş. Dünyanın ne kadar büyük ve mucizevi olduğunu görmüşler. Birden balonları serin bir meltemle masmavi bir okyanusun üzerine gelmiş. Su o kadar berrakmış ki, zıplayan gümüş renkli balıkları ve dans eden yunusları görebiliyorlarmış. Atlas, denizin kokusunu içine çekmiş. Güneş yavaşça batmaya başlarken gökyüzü turuncuya ve pembeye boyanmış. Atlas ve Mavi, karlı dağların üzerinden geçerken zirvelerin pamuk şeker gibi göründüğünü düşünmüşler. Hava biraz serinlemiş ama kalpleri sıcacıkmış. Balon onları bembeyaz bir ülkeye götürmüş. Her yer karla kaplıymış. Atlas, gökyüzünden süzülen bir kar tanesini yakalamış. "Dünyanın her rengi ne kadar da özel," diye fısıldamış. Dönüş yolunda dev bir çiçek bahçesinin üzerinden geçmişler. Mor, kırmızı ve pembe çiçekler mis gibi kokular yayıyormuş. Mavi, çiçeklerin etrafında neşeyle daireler çizerek uçmuş. Sonunda balon Atlas'ı nazikçe kendi bahçesine indirmiş. Atlas sihirli balonuna sarılmış ve bu harika macera için teşekkür etmiş. Artık dünyanın bir gökkuşağı kadar renkli olduğunu biliyormuş. Atlas yatağına yatarken o gün gördüğü tüm güzel renkleri düşlemiş. Dünya sevgiyle ve renklerle dolu harika bir yer. Sevgili küçük dostum, senin için güzel ve kaliteli içerikler üretiyoruz. Bizi beğenip abone olmayı unutma.